Herkese selam arkadaşlar. Günaydın. Şu an sabah saat sekiz buçuk. Telleme işlemi oldukça zor geçiyor. Çünkü bu akıllı vidalarla, şunlarla zor geçiyor arkadaş. Ya matkabımdandır ya profil kalındır. Bir buçuk profil kullandık ama şu bölmeninki bitti. İki tane de şöyle kapı yaptım. Telledim. İçeriden telledim, dışarıdan vidalar pullar gözükmesin diye. Fena olmadı ama bu telleri tam <coughs> düz bir şekilde şey olmuyor. Ee, gerdirmesi zor oluyor. Elimizden geldiği kadar gerdirmeye çalışıyoruz ama ancak bu kadar yapabiliyoruz. Olsun, böyle de iyi oldu. Daha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz boy kaldı. altı tane de içerinin bölmeleri var. Onlara da bir ellilik tel aldım. Bakalım nasıl olacak. Yapmaya devam ediyoruz bakalım. Kolay olmuyor. Ama o kadar zor da değil. Biraz yorucu. Ama bittikten sonra güzel olacak inşallah. Yorucu olmayan işte güzel olmaz zaten. Kolay iş güzel olmaz. Yorucu ve zor işin sonucu güzel olur. O da olacak inşallah. Altları, etekleri kapatmamaya karar verdim. Çünkü tellerin arası çok dar. Dışarıda talaş malaş pislik çıkarsa da süpürür temizleriz. Dış ileriden baktığımız zaman kümeslerin içi tam net bir şekilde gözüküyor. Teller görükmüyor bile. İçerinin de ışıklandırmasını yaptığımız zaman daha güzel olacak. Otomatik suluk çekmemeye karar verdim. Efendim. Yani belki ileride çekerim. Şu anda onunla uğraşmak istemiyorum. Sadece aydınlatma sistemini yapacağım. O kadar. Bitince, tamamen bitince videosunu çekerim. Yine aşama aşama video çekerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.